Yunanistan'dan bol selamlar. Aleykümselam Hasan Bey. Sağ olun. Sayın Hocam selamlar demiş yine Alperen Bey. yirmi üç perde yerine e, Eray Bey otuz küsür perde olursa komalar gerçek şekilde çalabilir. Tabii ki yani o, e, otuz perdeye çıkardığınız zaman e, rahatlıkla artık hüzzam da çalabiliriz, segah da çalabiliriz, rast da çalabiliriz. Çok çok rahatlatır. İnanılmaz şekilde rahatlatır. Fakat bu e, yani henüz tam manasıyla böyle çalmayı öğrenmemiş arkadaşlar için kafa karışıklığı oluşturur. Onu da söyleyeyim. Yani burada mesela do perdesi üzerinde uşak çalmak için şimdi re e, şurada aralığında e, şuraya perde attığınız zaman e, şimdi bağlamaya hakim olmayan arkadaşlar orada bir kafa karışıklığı yapar. Bir dakika ya ne, re neredeydi diye e, böyle şaşırabilir. Onun için biraz daha bağlamaya hakimiyet sağladıktan sonra, işin teknik kısımlarını açtıktan sonra o e, ek perdeleri bağlatmakta fayda var. Ben özellikle bağlatmıyorum çünkü bu bağlamaları derslerde kullanıyorum. Sahne almayı zaten sahnede çalıp okuyan bir insan değilim. E, fakat benim e, bana eşlik eden saz arkadaşlarımın bağlamalarında o ek perdeler vardır. Onlar kullanıyorlar. Çünkü ben e, mi ya da re karar ağırlıklı okuyorum. Re, ya piyanoya göre söyledim. Re karar ağırlıklı çaldığında şeyde yani do perdesinden çalması gerekiyor. E, şimdi Uşak Hüseyin'i Türklerin hepsinin için burada bir perdesi var arkadaşımın, eşlik eden arkadaşımın. Evet.